Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tekun ayati tutla aleykum fekuntum biha tukezzibun. Kalu Rabbena aleyna şikvetuna ve kunna kavmen dallin. Rabbena ahricna minha fe in udna fe inna zalimun. Kâle khsa'u fîhâ ve lâ tukellimûn. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın rahmeti, selamı, lütfu, inayeti, hıfzı, himayesi bütün müminlerle, sizlerle ve bizlerle olsun. Bir Kur'an sohbetinde bizi tekrar bir araya getiren Allah'a hamdü senalar olsun. Geçtiğimiz, geride bıraktığımız birkaç hafta kadınların Kur'an'da nasıl yer aldıklarına dair ayetleri sizlerle paylaştık. Ve geride bugün ondan bahsedemeyeceğiz. Daha birkaç tip, hanım tipi veya modeli anlatmadığımız model kaldı Kur'an-ı Kerim'de. Bugün önemine binaen bize sorular ulaştırdı, ulaştırıldı. Arkadaşlarımız soruları ulaştırdı. Önemli bir konu var, onu inşallah anlatmaya, yine Kur'ani çerçevede anlatmaya gayret edeceğiz. Dünya, bu söz Bediüzzaman'ındır söyleyeceğimiz söz. Dünya manevi bir buhran geçiriyor. Dünya kriz geçiriyor. Dünya aklını yitirmiş. Dünyadaki insanlar aklını yitirmiş. Ve insanlar Allah'a haşa kafa tutmaya devam ediyorlar. Kafa tutuyorlar. Allah'ın ahkamını kabul etmiyorlar. Ama bir taraftan da belalar sel gibi Hazreti Peygamber'in haberiyle sel gibi üzerimize akıyor. Bela ve musibetler ve imtihanlar, gözyaşı, kan, fesat, nifak sel gibi akıp geliyor. Bunlardan insanlar ve Müslümanlar ibret almıyor, ders almıyor. Bir taraftan da insanın, müminin dinini, imanını, inancını, itikadını bozacak bir takım piyasada türedi insanlar var. Maalesef ki bunların önünde, titrlerinin önünde profesörlük var veyahut da Akademisyen titri var veyahut da bunlar ilahiyatçı titrine sahip insanlar. Bunlar da müminlerin imanını nasıl bozarız, nasıl müminleri şüpheye düşürürüz gayreti içerisinde özellikle birkaç isim birbiriyle yarışıyor. Bugün işte onlardan birinden bahsedeceğiz. Aslında her şeyiyle kendini ele veren bir insan. Biz daha evvel onun söylediklerini bir YouTube programında sizlerle paylaştık. Binlerce insan görüntüledi onu, dinledi, açtı, baktı. Yine onundan bahsedeceğiz. Son videosunda arkadaşlar gönderdiler. Ben de biraz baktım. Allah'ın taksimine itiraz ediyor. Yani Allah'ın kadına verdiğine itiraz ediyor. Erkeğe verdiğine itiraz ediyor. Daha doğrusu neden kadın da erkek kadar almıyor diye itiraz ediyor. Ve çok kendini aşan, ceddinin boyunu aşan laflar ediyor. Ve diyor ki ahirete birçok konuya itiraz ediyor. Ahirete vardığımızda ben Allah'ın huzurunda Allah'a itiraz edeceğim ve bunu kabul etmeyeceğim gibi. Bediüzzaman'ın güzel bir tabiri var. Ee, batılı iyice tasvir etmek safi zihinleri idlaldir. Yani onun söylediklerini çok fazla dile getirmek istemiyorum. Safi zihinlerin kafalarında şüpheler belirmesin diye. Ve her taraftan bu hareket devam ediyor. Ateizme, deizme, felsefe, şeytanizme, satanizme, Kur'an dışı bütün zındıka cereyanlarına hizmet eden piyasada çok efkar fikirler dolaşıyor. Bu da ondan. Böyle bir şey mümkün müdür? Çok şeyler söylüyor ama ben özetle söyledim. Allah'a itiraz edeceğim. Kabul etmiyorum ben bunu. Şimdi biz önce gelelim Kur'an'da Allah kendisinden bahsederken adaletli bir hakim olduğunu söylüyor. Hakimler hakimi, ehkemel hakimin diyor. Ve her hafta cumada dinlediğimiz ayette Allah adaleti emrediyor. Rahman suresinin başında Allah yeryüzüne muvazeneyi, vezni ve adaleti koyduğunu söylüyor. Böyle bir Allah kainatı adaletle idare ediyor. Bütün işlerini adaletle yürütüyor. Adalet ve rahmet Allah'ın iki şaşmaz vasfı, ismi, özelliğidir, sıfatıdır. Allah bir şey taksim edecek, insan buna razı olmayacak. Bunun adı dinsizliktir. Bunun adı Nedir? Deizmdir. Allah'ı kabul edip ama Allah'ın söylediklerini kabul etmemek kişiyi ele veriyor. Bu kişi daha evvelde Kur'an'daki zenim, Kalem suresinde geçen zenim kelimesinin Allah'a yakışmadığını söyledi ve bunun peygambere ait olduğunu güya söyledi. Yani Kur'an Allah'ın kelamı değil, deistler de, yani zındıklar da aynı şeyi söylüyor. Müşrikler de öyle diyordu işte, bu sihirli sözler cinlerin uydurmasıdır, peygamberin uydurmasıdır. Muallemun, bu başka, mecnun, bunu başkaları talim etmiş, öğretmiş diye. bin beş yüz yıl evvel cahiliye devrinin cahil ve müşrik insanlarının sözleri bugün aydın geçinen, işte güya şöhret sahibi ilahiyatçı ve tefsirci insanların, insan demek için de bin şahit lazım, onların ağzında. Peki biz şuna bakacağız. Böyle bir şey mümkün müdür? Yani birisi Allah'ın huzurunda Allah'a kalkıp bir şey söyleyecek mi? Söyleyebilecek mi? Bu imkan var mı? Bu cesaret var mı? Bunu göreceğiz ama önce şunu söyleyelim. Mesela bunu iddia eden, ben gidip işte şöyle söyleyeceğim. Mahkemelere çıktığında acaba mahkemeleri kabul etmediğini söyleyebilmiş midir? Yani hakimlere ben sizin verdiğiniz bu kanunların hükmünü tanımıyorum. Bu kanunlarla bana verdiğiniz hükmü tanımıyorum diyebilir mi? Diyebilecek mi? Yani dünyanın, beşerin mahkeme mesela diyebilecek mi ceza muhakemelerinde eğer yargılansa bu kanun İsviçre'den alınmadır veya diğer bir kanun Almanya'dan alınmadır, Türk kanunu veya bir başkası işte İtalya'dan alınmadır. Ben bunları kabul etmiyorum, bunlar adaletli değil diyebilecek mi? Bunu diyebileceğini hiç zannetmiyoruz. Peki bunu dünyada söyleyemeyecek bir insan Allah'ın huzurunda söyleyebilir mi? Buna imkan var mı? Okuduğumuz ayetler bunu anlatıyor. Elem tekun ayati tutla aleykum. Peki benim ayetlerim size gelmedi mi? Evet geldi. Siz ne yaptınız? Onu tekzip ettiniz, tekzip. Yalanladınız. Kur'an-ı Kerim'de en büyük zulmün Allah'a iftira olduğunu Kur'an bize söylüyor. Allah bir taksimat yapacak ve insan ona itiraz edecek. İnsan onu kabul etmeyecek. Ve işte ahirette, kıyamette ben bunlara itiraz edeceğim diyecek. Bu söylediği şeylerin yüzlerce cevabı yüzlerce kitapta verilmiş. Zamanımız onun söylediği şeyin Kur'an'ı hikmetlerini anlamaya yetmediği için biz sadece o Allah'ın huzurunda Konuşabilecek mi? Buna Kur'an ayetleriyle bakıyoruz. Evet, siz ne yaptınız? Siz Allah'ın gönderdiklerini yalanladınız. Tam bu ve bu tiple, bunun gibi tipleri anlatıyor. Sonra geldiniz ne dediniz? Allah'ın huzurunda elinizi avucunuzu efendim ovuşturdunuz, boynunuzu büktünüz, gerdan kırdınız ve dediniz Ya Rabbi biz dünyadayken bize şekavet, bize şakilik ne oldu? Sirayet etti, galip geldi bize. Dünya efendim gailesi veya dünyada Müslümanlara düşman olanların alkışı bize daha fazla galip geldi. Onların hoşuna gidecek şeyler biz söyledik ve onun için biz dalalete gittik diyecekler. Sonra diyecekler Rabbimiz bizi buradan çıkar. Eğer biz dünyaya bir daha gidelim, eğer biz bir daha aynı şeyleri yapsak o zaman biz demek ki zalimlerdenmişiz diyecekler. Şimdi Allahu Teala onlara cevap verecek. Allah onlara قَالَخْسَعُوا ف۪يهَا, sinin oraya. Orada hiç başınızı çıkarmayın. Zaten وَلَا تُكَلِّمُونَ, siz bir kelam etmeyin. Bak Allah onları konuşturmayacak. Yani o ben gidip Allah'a itiraz edeceğim, bunları Allah'a söyleyeceğim demesinin Kur'an'ı hiçbir karşılığı yoktur. Onun gibi bir milyar insan, yüz milyar insan gelse söyledikleri zerre kadar bizi Kur'an'dan uzaklaştıramaz. Beynimize, ruhumuza, kalbimize, gönlümüze veya bizi veya samimi müminlerin kalplerinde zerre miktar bir tereddüde sebebiyet veremez. Allah'ın sözü doğrudur. İşte ayetten anlaşılıyor ki Allah ona sin, orada sinin, ona ve onun gibileri orada sinin, başınızı çıkarmayın, ağzınızı açmayın. Ve Kur'an'ın başka ayetlerine bakıldığında Allah onlarla konuşmayacak, Allah onları konuşturmayacak, Allah onların yüzlerine bakmayacak. Mesela nerelerde var bu ayetler? Kur'an'ın Ali İmran suresinde var, Nahl suresinde var. Okuduğumuz ayetler, yani Müminun suresinde bunlar var. Allah onlara rahmet nazarıyla bakmayacak. Allah onlarla konuşmayacak. Demek ki onun sözü o kadar uzatıp uzatıp itiraz ettiği ve ben bu itirazı Allah'ın huzurunda dile getireceğim dediğinin Kur'ani açıdan bir temeli dayanağı yoktur. Bu söz ancak onun küfrünü arttırmıştır ve maalesef ve maalesef insanların dalaletini arttırmıştır. Cenab-ı Hak bütün ümmeti Muhammed'in evlatlarını bu gibi şerirlerin şerrinden, bu gibi dinsizliğe yardım edenlerin şerrinden, fitnesinden muhafaza buyursun. Allah Kur'an'ıyla Kur'an'ına teslim olan, Kur'an'ıyla hayatiyetini devam ettiren, ömrünü devam ettiren o aziz müminlerden eylesin bizleri. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.